Merhaba arkadaşlar, Falımda Ne Var kanalıma hoş geldiniz, sefalar getirdiniz. İzleyenin niyetine kolektif açılım yapacağım. Her gün olduğu gibi sizin niyetinize kahvemi içtim, kapattım. Sizler de güzel dileklerinizi, niyetlerinizi gönderin bakalım. Güzellikler diliyorum, güzellikler olsun inşallah hayatınızda. Şöyle bir odaklanın bakalım. Arkadaşlar özel açılım yapıyorum biliyorsunuz, randevulu çalışıyorum. Özel açılımlar için WhatsApp'tan mesaj atarak lütfen randevu alınız. Mutlaka biz size dönüş yapıyor, bilgi veriyoruz. Ee, bir de Instagram hesabım falımda ne var Sevim. Küçük harflerle yazıyorsunuz. Orada da karşınızda beni görüyorsunuz. Ee, eğer uyumlanıyorsanız arkadaşlar. Şöyle bir odaklanın bakalım. Neyse haliniz çıksın, faliniz diyelim. otuz altı yıllık bir deneyimle birlikte sizlere bir şeyler aktarmaya çalışacağım inşallah. Evet. Ee, gömlek çıkmış e, sevgili dostlarım. Verimi, verimliliği yükseltmeyi gösterir. Uzun zamandır beklediğiniz hayallerinize ulaşmayı gösterir. Ee, elinize geçecek imkan ve olanakların artacağını gösterir. İyi işlere güzel imzalar atarsınız diye düşünüyorum. Ee, böyle bir gömlek giymişsiniz. Yeni bir sorumluluk almak gibi diyelim biz buna. İnşallah güzel şeyler olsun. Bizlere de yazın. Sevincinize ortak olalım. Ee, bir de arı çıkmış arkadaşlar. Bu da bereketin, kısmetin ve mutluluğun simgesidir aslında. Arkadaşlar arasında yaşanan problemlerin iyileştirileceğini de anlatır. Devlet adamından, bir devlet büyüğünden, devlette görev yapan birinden destek almayı da anlatır bize. Ee, arının çıkmış olması çok güzel, çok güzel. Ee, bir de burada diş izi çıkmış arkadaşlar. Bu da bazı şeyleri kendi kendinize çok büyüttüğünüzü gösterir. Tamam, mutlaka kızacağınız şeyler, üzüleceğiniz şeyler vardır ama biraz da kafada büyütüyorsunuz, devasa hale getiriyorsunuz problemleri. Yaşanan bazı olayların etkisinden bir türlü kurtulamıyorsanız imkanlarınızın çoğalacağına, yaşam kalitenizin yükseleceğini anlatır. Ee, onu simgeler e, diz, diş izi ee, ve burada soğan çıkmış. Bu da hüzün ve gözyaşı mı yaptınız? Ya, yahut da yaşadığınız bir sıkıntı mı var? Merak etmeyin, bu son karanlıkları yaşıyorsunuz. Bir iyileşme dönemine gireceğinizi gösterir soğan bize. Yaşamınızda yeniden yapılanmayı yaşayacaksınız, onu gösterir. Ama soğan üzüntülü olduğunuzu anlatır. Bir şeylere üzülüyorsunuz bu aralar, demek ki bize onun işaretini veriyor.
E, salıncak çıkmış, kararsız kalmak demektir. Ne yapacağınızı bilemediğiniz, e, artık karar vermek zorunda e, kalabilirsiniz. Yani karar veremiyorum ama karar vermek zorundayım. Bir an önce ivedi bir şekilde düşünmeliyim, taşınmalıyım diyebilirsiniz. Ömür geçiyor, zaman geçiyor. İnsanın en kıymetli hazinesi zamanıdır arkadaşlar. Eğlenceli ve keyifli anılar, e, anıları biriktireceğiniz e, ortamlar yaşayabilirsiniz. Onu gösteriyor bize. Bir de arkadaşlar yorgan çıkmış. Bu da kötülüklerden sıyrılmak ve huzurlu hayat yaşamak olarak yorumlanır. Ee, sağlığınızda bir problem varsa burada şifalanmayı anlatır. Rabbim herkese sağlık versin önce. Ee, rızkın genişleyeceğine, bekarınız varsa evliliğe işaret eder yorganın çıkması. Ee, ve bir de bir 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 rakamı çıkmış. Numerolojide önemli rakamlardan biridir yine bu. E, ruhani bir uyanışı sembolize eder. Bir uyanış sergileyeceksiniz. Hani gaflet uykusundan uyandım denir ya. Aynı böyle bir şey, aynı şeyleri yaşaya yaşaya artık hani normalleşmiş artık sıkıntı ve stresler, dertler normalleşmiş bir durumda sizde. İşte burada emin adımlarla sizi bekleyen fırsatlara ilerleyeceksiniz. <coughs> Pardon. Arkadaşlar hatta çok teşekkür ediyorum. Dün birisi yazmış çok kötü öksürüyorsunuz diye. Arkadaşlar klima çarpıyor galiba. Sıcaklardan mecburen klima kullanıyoruz. Çok affedersiniz, öksürüyorum. Ee, ve burada kocaman bir sepet var. Sepetin içinde de yumurtalar var arkadaşlar. Bu bize dedikoduyu, gereksiz sözü anlatır. Şimdi biz gereksiz sözlere, dedikodulara takılırsak vay halimize. Bırakın gitsin, her şey olacağına varır. Umrumda değil demeyi öğreneceksiniz arkadaşlar. Arkanızdan iftira, yalan, çamur, entrika, manipüle edilme, e, bu tür şeyler yaşayabilirsiniz. Hepimiz yaşıyoruz, hepimiz insanız. Yani bunlar yaşanabilir ama geldi geçti diye söylemek istiyorum. Kocaman bir tavus kuşu çıkmış. Tavus kuşu da renkli ve hareketli bir yaşama geçeceğinizi, hayatınızı renklendirecek bir şeylere, e, bir şeylerle uğraşacaksınız. Belki yeniden bir eğitime, belki bir kursa başlayacaksınız. Yeni arkadaşlar, yeni çevrenin olması, eğlenceli ortamlara girmeniz. Bunlar sizi böyle bir açacak. Bu ara böyle bir ruh olarak böyle bir serpileceksiniz. İnşallah nefes alırsınız diye düşünüyorum. Ve burada öyle bir köpük köpük olmuş ki e, fincanınızın içi. Birilerine patlamak istiyorum ama patlayamıyorum, yutmak zorundayım bu ara. Sabrımı zorluyorlar diyebilirsiniz. Ağzınız köpük köpük olmuş. Tartışmak için yer arıyorsunuz arkadaşlar. Lütfen sabırlı olalım. Ee, kırmadan da tartışmadan da bir şeyleri çözebiliriz diye ümit ediyorum inşallah. Bazen olmuyor tabii ki. Karşınızdaki kişinin tepkisi çok çok önemli. İlla sizi o kavganın içine, kaosun, kargaşanın içine çekebilir. Siz yine sabırlı olmaya, sabır e, Tarafınızı çalıştırmaya çalışın lütfen. Çok güzel bir kahve fincanı çıktı arkadaşlar tabağınızda. Bu da keyifli bir döneme geçiş olduğunu, güzel bir dost edineceğinizi, dostla içilen kahvenin de anlamı ve tadı farklı olur yani. Burada bunu gösteriyor. İnşallah güzel şeyler olsun. Makasın çıkmış olması bir şey, bir şeyin açılışı olabilir. Bir şeyleri kestirip atabilirsiniz. Bu kadar katı kararlı, kesin kararlı olmadınız belki. Onu gösteriyor. Bir de şöyle söyleyeyim arkadaşlar. Kız çocuğunu gösterir. Kız çocuğunuzla alakalı da bir şeyler varsa, sıkıntınız varsa, probleminiz varsa kız çocuğuyla alakalı probleminizi de çözeceksiniz. Ayakkabınız var ama ayakkabının topuğu kırık. Şimdi topuğu kırık bir ayakkabıyla gezmek sıkıntılıdır. Ayakkabı başlı başına zaten sıkıntıdan bahseder ama topuğun kırılmış olması sizi korkutmasın. Çünkü ayağınızdan çıkaracaksınız mecburen. Sıkıntıyı atacaksınız üzerinizden. Topuk kırık olmasa yola devam edeceksiniz tabii ki. Ama mecburen çıkarmak zorundasınız. Sıkıntıyı üzerinizden atacaksınız Rabbimin izniyle tabii ki. Ve burada yatan birisi var. Yaşlı birinin hastalığıyla uğraşabilirsiniz. Ee, ilgilenmek zorunda kalabilirsiniz. Onu gösteriyor. Bir de burada küçük bir çocuğu hoplatıyorsunuz, zıplatıyorsunuz kucağınızda. Belki de bir torun sahibi olacaksınız. Belki bir evlat sahibi olacaksınız. Belki yeni bebeğiniz oldu. Allah uzun ömürler versin. Allah analı babalı büyütmeyi nasip etsin. Burada bir bebeğin nasiplenmesini, bebekle birlikte hayatınızın değişmesini yaşayabilirsiniz. İnşallah güzel şeyler olsun. Bize de yazın bakalım. Ee, şöyle bir de kartlarımızla devam edelim. Evet. Şöyle kartlarımızla devam edelim. Bakalım kartlarımız bugün bizim için ne söyleyecek? Evet. Şöyle bir bakalım. Bu kartlar da en kalın kartlarımız arkadaşlar. Elimde zapt edemiyorum. İdare edin. Şöyle biraz yavaş yapmak zorundayım. Çok büyük ve çok kalın. Ee, şöyle bir, şöyle bir niyetinizi tutun bakalım. Odaklanın. Kahve ve fincan sahibine hizmet eder. Ee, yani benim için fark etmiyor arkadaşlar. Kahveye bakmışım, tarota bakmışım biliyorsunuz. Beni devamlı takip ediyorsanız bilirsiniz bunu. Şöyle bir odaklanın bakalım. Evet. Üzgünüm diyorsunuz. Bir şeylere kırıldım, üzüldüm, ağlıyorum, uykusuz geceler yaşıyorum, baş ağrısı, vücut ağrısı, her şey var bende. Öyle laflar, öyle sözler geliyor ki canımı acıtan lafları duyuyorum. Bunları nasıl, bunlardan nasıl kurtulabilirim derken merak etmeyin. Ee, size gelecek haber, bir haber sizi büyük bir sıkıntı ve beladan kurtaracak inşallah.
Öyle başıma çorap ördünüz ki neye uğradığımı şaşırdım. Belki evlendiniz, evlendikten sonra kişinin içinden başka bir insan çıktı. Belki bir ortaklık yaptınız, kişinin içinden başka bir insan çıktı. Ben seninle mi ortak oldum, seninle mi aynı yolda ilerliyorum diyebilirsiniz. Hayal kırıklığı yaşayabilirsiniz. E, fakat burada diyor ki merak etme. Sen o içindeki ağacı, bakın şöyle küçücük bir ağaç var, toprağa dikilmiş, köklerini salıyor. Kök salacaksın, büyüyeceksiniz, çoğalacaksınız. Belki de aile olacaksınız. Ailevi konularda sıkıntı olabilir e, muhtemelen. Ve burada bunu gösteriyor. Bir toparlanma sürecine giriyoruz. İyileşme dönemine giriyoruz. İyileşeceğiz der gibisiniz. Paraya ihtiyaç var. Herkeste, herkesin olduğu gibi arkadaşlar. Bir şeyleri küçücük bir paranın büyümesi ya da değersiz, kıymetsiz dediğiniz bir arsanızın, bir toprağınızın, bir tarlanızın değerlenmesi. Bunları yaşayacaksınız ve burada mor bir gökyüzünde olması, huzura ermek istiyorum. Hep beraber ne olursunuz huzura gidelim. Belki de kırgınlıklar, dargınlıklar var arkadaş arasında, aile arasında. Bunlar çözülür mü noktasında ilerleyeceksiniz. İnşallah hep birlikte mor gökyüzüne doğru böyle bir bakıyorsunuz uzun uzun. Bu da huzuru ve parayı gösterir bize. Ve burada ve burada iki kart birden geldi arkadaşlar. Harikasınız. Ve içinizden başka birinin çıkması gibi düşünün lütfen. Böyle bir aydınlanma yaşarız ya bazen. Hiç görmediğimiz, hiç ummadığımız bazı şeyleri Allah Allah bunlar nasıl olabildi? Ya da nasıl fark ettim ben? İyi ki de fark ettim. Yeni bir hayata rezone olabilmek için bir şeyleri fark etmeniz gerekiyor. Ve burada diyorsunuz ki ben değişime açığım zaten. Değişim kartı çıktı arkadaşlar. Bir yerden bir yere gidebilir, bir yer değiştirebilirsiniz. Belki ofis değiştirebilirsiniz, ev değiştirebilirsiniz. Ee, aynı bünye içerisinde farklı bir bölüme, birime geçebilirsiniz. Bu gibi durumlar yaşanabilir. Onu söylemek istiyorum. Siyahtan beyaza geçecek kadar bariz ortada değişiklikler olacak hayatınızda. Bu değişiklikler belki olurken sancılı olacak, belki kırılacak, belki üzüleceksiniz de ama merak etmeyin, siz bakın şöyle bir darbuka çalıyorsunuz ve diyorsunuz ki ben mutluyum, özgürleştim, oh be, üzerimden bazı yükleri attım der gibisiniz. İnşallah üzerinizden bazı yükleri de atacaksınız, onu gösteriyor bize. İkiye bölündüm, kafam ayrı yerde, bedenim ayrı yerde, ne olacak bunun sonu? Su enerjisi olduğu için kurtarırsınız arkadaşlar. Bir şeyleri iyileştireceksiniz, iyi olacaksınız.
Ve burada şöyle söyleyeyim, inatçı biriyle e, inatlaşmak sizi germiş olabilir bu aralar. Egosu tavan yapmış, e, inatçı birinden bahsediyor. Fakat burada diyorsunuz ki ben güneşe doğru döndüm yüzümü. Sevgiyi kabul ediyorum. Çoğalıp büyüyeceğim, gelişeceğim. Kendime bir şeyler katacağım, hayata tutunacağım. Ee, bir babayla alakalı, baba eviyle alakalı bazı konular gündeme gelebilir. Bunlarla uğraşılabilir. Onu da söylemek istiyorum. Ama karanlık, depresyona girmiş bir durumdan, depresif bir durumdan kurtulmayı gösterir güneş bize. Ve burada yalnız kalmak istiyorum. Yalnız kalıp bir şeyleri düşünmek istiyorum. Artık sıkıldım der gibisiniz. Ve burada diyorsunuz ki ben bu merdivenleri çıkarken neler düşündüm, ne acılar çektim, zorluklarla tırmandım, zirveye oturdum der gibisiniz. Zirveye oturmak dünyanın en güzel şeyidir herhalde. Emek sarf ederek bir yerlere ulaşmak arkadaşlar çok güzel bir şey diye düşünüyorum ben. Ve burada diyorsunuz ki bir beyefendiyle çok büyük problemler yaşıyorum. Bakın beni izleyen bey de olabilir, bayan da olabilir, fark etmez. Bir beyefendiyle bir problemler yaşıyorum. Bu problemleri çözmeye çalışacağım. Sanki böyle zirveye ulaşmış da muvaffak olmuş, bilgeliğiniz sayesinde aldığınız kararlarla birlikte en zirveye, dağın en tepesine oturmuşsunuz. Ve diyorsunuz ki hayatımda öyle değişimler oldu ki takla atar gibi sanki. Şöyle parende atlar gibi arkadaşlar. Hayatınızda büyük değişimler, dönüşümler olacak. E, askıda kalmış bir hikayeniz var. Askıda ekmek gibisiniz. Ama artık askıdan kurtulmak gibi, özgürlüğünüze kavuşmak gibi, o prangalardan kurtulmak gibi düşünebiliriz. İnşallah adaletin işlemesiyle birlikte, hayatınıza adaletin zuhur etmesiyle birlikte güzel şeyler yaşanacak diye düşünüyorum. Yüzleşme de olabilir. Yani bir konuda yüzleşebilirsiniz biriyle. Kendinizle yüzleşin önce. Nerede hata yapıyoruz? Kendimize neden bunu yapıyoruz? Bunlar çok önemli şeyler. Ve burada diyorsunuz ki artık ben çantamı aldım, toparlandım. Güzel şeyler yaşayacağım. Bana lütfen müsaade edin. Sizin ne dediğiniz de çok önemli değil. Ama ben yaşama bir yerlerden tutunacağım der gibisiniz. Hep bir tutunmak, hep bir kurtulmaktan bahsediyor falınız. İnşallah arkadaşlar kimde ne darda, dardaysanız, ne sıkıntınız varsa Rabbim Hızır uğrasın kapınıza. İnşallah sıkıntılardan kurtulursunuz. Ve burada kışı bekliyorum, kış gelirse şu işimi yapacağım, bu işimi yapacağım diyorsanız merak etmeyin, istediğiniz yönde bir ilerleme yaşarsınız hayatınızda. Ve burada özgürlüklere kavuşmak, dünyanın en güzel şeyi özgürce yaşamak, duygularınızı özgürce ifade etmekten geçer değil mi?
Özgürlük olmadan özgünlük olmaz. Bırakın ruhunuz uçuşa geçsin. Kendinizi öyle bir kapatıyorsunuz ki nasıl bir kapatma anlatamam size. Hayata katılamamak, katılmamak gibi bir durum. Beklemediğiniz bir anda şans sizinle olacak. Her şeye sahip olduğunuzu hissedeceksiniz. Çok hayırlı bir zamanlamadasınız, onu söyleyeyim. Ve bazı şeylere evet diyebilir, kabule geçebilirsiniz. Belki bir evlenme teklifi, belki bir iş teklifi, belki bir şeyi satma teklifi, belki bir ortaklık teklifi, belki de e, yaşamınızda bazı şeyleri bitirmek için evet demeniz gerekebilir. Ve diyorsunuz ve diyor ki kartımız, değişikliklere hazır mısın? Değişiklik yapın ve evet deyin. Gelen bu teklife evet deyin ve e, hayata şöyle bir sağlamca tutunun bakalım. Kararlarınız daha net olacak bundan sonra. Gerçek benliğinizi tanıyacak, dünyaya gerçekte kim olduğunuzu göstereceksiniz. Siz beni anlamıyorsunuz ifadesi kullanıyorsunuz. Ben ne yaparsam yapayım anlaşılamıyorum galiba. Bir şeyler eksik, e, taşlar eksik diyorsunuz. O taşları tamamlayacaksınız. Taş olmadan oyuna başlayamazsınız tabii ki. İnşallah o taşı bulacaksınız. Cevabı zaten biliyorsunuz. Sezgileriniz sizi bir durum hakkında yönlendirmeye, korumaya ve bilgilendirmeye çalışıyor. Sezgileriniz, üçüncü gözünüz açık sevgili dostlarım. Burada bunu gösteriyor ve burada dost gibi görünen insanlara da lütfen dikkat et. Kimi dinlediğinize ve ne paylaştığınıza dikkat edin. Herkesin yanında sevincimizden her şeyimizi anlatıyoruz. Ne niyetle dinliyor bilemeyiz, nazarına uğrayabiliriz. Onun için her şeyimizi lütfen anlatmayalım, anlatmayalım. Ve burada ruhsal bir alemde bağlantı kurmaya hazır olun lütfen. İlahi güçler hayatınızı dönüştürmeye yardımcı oluyor. Belki de size yapılan dualar, arkanızdan yapılan dualar, yaptığınız iyilikler karşınıza gelecek. Bir bela ve musibetten kurtulacaksınız. Çok meraklısınız. Bir de sinsi insanlar var etrafınızda. Böyle bir negatif enerji saçan insanlar var. Ee, ve şöyle söylemek istiyorum. Siz ne yaparsanız yapın merakınızı gideremeyeceksiniz. Benim hayatımı eşeleyip deşelemeyi bırakın artık der gibisiniz. Ve burada bazı şeylere kendimi kapatıyorum. Enerjimi e, şöyle bir toparlamak adına, bir şeyler yapmak adına kendimi kapatıyorum der gibisiniz. Bazı dönemlerde insanların buna ihtiyacı vardır arkadaşlar. Kendimizle baş başa kalmak, kendimizi kapatmak, her şeyde canlı yayın vermenin bir anlamı yok diye düşünüyorum. Şöyle bir de klasik kartlarımızla bakalım kartlarımız ne söyleyecek bize.
Kalp o kadar kırık, kalp o kadar üzülmüş ki ama tepenizden öyle bir yağmur yağıyor ki merak etmeyin dostlarım, burada bir aydınlanma yaşarsınız. Otoriter olmak huysuzluk değildir. Bazı alanlarda otoriter olmak, kesin kararlar almak, keskin kararlar almak zorunda kalabilirsiniz. Bir baba, bir erkek kardeş, belki erkek evladı, evladınız varsa bunun huysuzluğu ya da otoritesi sizi rahatsız mı ediyor? Böyle bir şey mi yaşıyorsunuz acaba? Ve burada diyorsunuz ki nerede parada pinti, sevgide pinti insan varsa benim karşıma çıkıyor. Benim kaderimden midir, nedir anlamıyorum der gibisiniz. Ve burada kendinizi muhakeme etmek zorunda kalabilirsiniz. Muhakeme etmek güzel bir şey arkadaşlar. Ee, insanoğluyuz, şeşer beşeriz. Her zaman dört dörtlük olmayabiliriz, hatalarımız olabilir. Ee, kendinizi muhakeme edin. Evliliğimde, hayatımda, özel yaşamımda nerede hata yapıyorum diye düşünün. Hayata küsüp böyle kendinizi bırakmayın. Ya da eşinizle alakalı aile içinde bir, nasıl diyeyim, can gitmiş, heyecan gitmiş, evliliğin heyecanı gitmiş olabilir. Ve burada diyorsunuz ki duygulara küsmüş gibi arkasını dönüyor bana. Eşinizin küsme huyu mu var acaba? Böyle bir trip yapma huyu mu var partnerinizin? Ee, onu söylemek istiyorum. Ve burada diyorsunuz ki paralara boğulur muyum ben? Paralar gelir mi? Zengin olur muyum derken bir mirasın paylaşılması, bu konuda ilerlemelerin olması, satılacak, alınacak yerlerle alakalı önemli gelişmeler olacak. Ve bir de e, maddi durumu babadan zengin biriyle, bekarlarımız için söylüyorum, bir evlilik yapılabilir. Onu gösteriyor bize. Paraların yağması, akması, enerjinin değişmesi. Harikasınız ve burada sorumluluklar almak, hitabet sanatınız da çok güzel. Kişilere böyle kendinizi ifade edebileceğiniz, daha belirgin, daha net duygularla ilerleyeceğiniz bir savaş arabasındasınız. Siyahtan beyaza geçecek bir hayatınız olacak. Omuzlarınızda ayın olması, güçlenmek, kendinize olan güveniniz gelecek. Tepenizde yıldızın olması da dikkat çekeceksiniz inşallah. Rabbim güzel insanlar çıkarsın karşınıza. Şöyle bir de pozitif kartımızı çekelim. Bakalım bugünün anlam ve önemine dair ne söyleyecek kartımız sevgili dostlarım. Evet, şöyle bir bakalım. Minnettarlıktan bahsediyor kartımız. Hayatımdaki ışığın farkındayım. Düşüncelerimi içimdeki ve etrafımdaki güzelliğe yönlendiriyorum. Bana neşe veren her küçük şey için Rabbime şükrediyorum. Böylece düşüncelerimi aydınlatıyorum. Zenginlik beni çevreliyor ve hayatın bana getirdiği her şeyi takdir ediyorum. Teşekkür etmek, tevekkül etmek, şükretmek, bunlar çok güzel şeyler, çok güzel duygular, öyle değil mi arkadaşlar? İnşallah enerjimizi toparlayacağız. Güzellikleri hayatımıza çekeceğiz el birliğiyle. Beni izlediğiniz, dinlediğiniz için çok teşekkür ediyorum. Kıymetli vaktinizi ayırıyorsunuz. Çok çok sağ olun.
Özel açılımlar için sıfır beş yüz otuz bir sekiz yüz seksen yedi yirmi sekiz seksen telefon numaramdan WhatsApp'tan mesaj atarak bana ulaşabilirsiniz. Mutlaka biz size dönüş yapıyor, bilgi veriyoruz. Bir de Instagram hesabım falımda ne var Sevim. Küçük harflerle yazıyorsunuz. Orada da benimle birlikte olmak istiyorsanız oraya da buyurun gelin. Çok teşekkür ediyorum. Hoşça kalın.